Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bu videomda size Minecraft'ta bir tane Ender, neydi lan bunun ismi? Ender Stuff Mod. Evet, baktım hemen arkadan. Ender Stuff modunu tanıtacağım. Ondan önce şunu insana mübarek. Ha, uçuyormuşum. Şimdi sen otur evladım. Aferin, böyle akıllı uslu kız ol. Aa, kardeşi geldi. Oğlum ben sizi çok seviyorum ya. Öncelikle şunu, şu var ya şu var ya arkadaşlar. Şu lan şu. Mübarek. Şu toprağa koyayım. Şunu hiç sevmiyorum. Sevmiyorum derken ne işe yaradığını anlamıyorum. Ama bilmiyorum. Şimdi Block of Niobium yapımı şöyle Niobium ingotları şöyle koyarak crafting table'a Block of Niobium oluyor. Ender Flesh'ten önce Ender Pearl'leri şu şekilde koyarak ve Ender Pearl'ün ortasına Ender Flesh koyarak Ender Flesh'e pozitif efekti online geliyor. Şimdi Ender of Eye of Ender'ı şu şekilde koyarak ortasına da demin yaptığımız pozitif effect only'yi koyarak pozitif effect only 4 çarpı duration geliyor. Ve Eye of Ender koyuyoruz. Altına gold ingot, yani altın koyuyoruz. Onun altına da stick koyuyoruz ve bize Ender Pet Staff geliyor. <clears throat> Burada bir şey yok. Burada Spawn Ender Eves var. Spawn Ender Ignis var. Spawn Ender Nivus var. Bunlardan kardeş gibi. Spawn Ender Ray var. Spawn Ender Miss var. Spawn Ender Miss demin benim üzerine bindiğim. Selamun aleyküm kardeşim. Şimdi bunları evcilleştirmek için flower lazım. Çiçek. Öyle veriyorsunuz da bende şu an var. Bunu öldürmem lazım. Öl lan öl. Acıya acıya öldürüyorum şu an. Ölsene mübarek. Allahu Ekber. Şu şekilde koyalım. Işınlanma bir ışınlanma bir.
Çiçek vereceğiz. Evet, böyle arkadaşımız yaptık bunu. Demin Ender Pet Staff yaptığımız neredeydi? Evet, şu şekilde yaptığımız çubukla sağ tıklıyoruz. Buna burada isim veriyoruz. Ne ismi vereyim? Hüsamettin olsun bunun ismi. Evet. Evet, senin ismin Hüsamettin. Mesela follow dersek devam ediyor normal. Sit dersek oturuyor, sit down, stand up kalkıyor işte. Mount dersek üzerine biniyoruz. Benim videonun başında yaptığım gibi wow falan böyle. Bir üzerine binmeler falan. Gel kardeşim. Bakın peşimden de geliyor. Aferin lan sana, otur. Çok tatlı ya. Mispet. Bu da onun yumurtası herhalde. Bilmem, onundur. Mod hakkında zaten çok fazla bir bilgim yok. Mob Bow var ama ondan önce şu şeyleri bir tanıtalım. Spawnları. Ender Avis budur. Aman diyeyim, buna karışırsa karıştırır bizi. Şu şekilde karışacağız buna. Şimdi vuruyoruz ve aman yarabbi, ekran, ekran, potion kalbimizi yedi. Neyse, böyle görüyorsunuz ekranı, böyle psikopat psikopat. Öl lan, git lan, git lan. Oğlum vuramıyoruz bile. Mübarek yürü git, uç git. Deve kuşu sen, Allah'ın deve kuşu. 10 saniye. Oo. Holy shit. Fuck you. Evet. Neyse, bunu koyalım. Ender Ignis'e bakalım. Evet, bu da böyle ateşli, havalı bir şey. Şunu bir öldüreyim. Bunu sonra göstereceğim. Bunun ayrı bir özelliği var. Neredesin mübarek? Müzik çok açık kalmış lan, oh rahatladım. Şimdi Nivis'i koyuyoruz. Nivis bakın buz yapıyor direktman suyu. Git lan. Ha, bakın buz yapıyor suyu. Bakın. Gel. Neredesin? Gelsin yeriz bir cici gel. Bakın suyu dondurdu mübarek. Bozdun suyu. Evet, deminki ateşli yaratığımız da suyu eritiyor. Görüyorsunuz. Ağzına etti suyun. O da suyu eritiyor. Bu da suya buz yapıyor. Bakın. Bakın. Görüyorsunuz. Direktman buz yaptı. İşte şu da eritiyor.
Şu kaldı. Bu mübarek şöyle bir psikopat. Witcher gibi bir, yani Witcher boss'u gibi bir yaratık. Oha, ananın nikahı. Niye oraları bozuyorsun? Git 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 git. Ha, öldü, tamam, eyvallah. Öldün mü eyvallah. Şimdi işte bunlar tüyleri falan var. Şu var mesela. Bu bundan farklı. Bakın bunda şey yapılıyor da bunların şey yapılıyor, ne yapılıyor bilmiyorum. New Pearl demin suyu buz yapan, bir de bu da Ignis Pearl suyu eriten. <clears throat> Hemen suyu eritsin. Evet, eritiyor, görüyorsunuz. Şimdi de bay çakal dondurdu, bak bak bak. Git lan. Bununla saldırırım sana. Suyu eritiyor. Görüyorsunuz, eritiyor. Yine donduralım da fazla kastırmasın. Donsana mübarek. Don lan. He, başını dondur artık. Evet. Şimdi No Bow nasıl okursanız işte Avis Arrow diyor. Bu mübarek çok güçlü bir şey. Bir dakika. Şunu şöyle alayım. Hı, tamam, eyvallah. Şöyle gördüğünüz gibi bir de geri dönebiliyor bunlar. Şöyle bir öldüreyim de onu. Bakın tek seferde ne kadar uzağa atıyor. Hem de çok çekmeden, çok çekersek tabi daha fazla bir etki de bulunur. Etki gösterir. Abi baksana, sağa sola gide gide gidiyor. Gerçekçi olmuş. Şimdi göstermediğim bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey. Bunları gösterdik abi. Bunu da gösterdim. Bu da Avis Kompas. Normal harita koyuyorsunuz. Bir de etrafına tüyleri koyuyorsunuz. Şimdi hemen göstereyim onu. Şu tüyler nerede? Evet, şundan alayım. Normal haritayı alayım. Harita nerede? Harita. Harita neredesin harita?
Neredesin? Çık ortaya. Evet, buradaymışsın. Şimdi normal haritayı ortaya koyuyoruz arkadaşlar. Tüy nerede lan? Tüy nerede lan? Lan tüyü bulamadım, ha burada. Şunu da şöyle yaparsam Navis Kompas geliyor. Avismiş lan, ne Navis'i? Avis'e Navis diyoruz. Neyse. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka mod tanıtımlarının devamını görmek istiyorsanız videomu beğenmeyi ve subscribe olup yorum atmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.